Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. LUNC video serilerine tam gaz durmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gece saatlerinde bir video atmıştım Lunc'la alakalı. Bu bir balina satışına benziyor demiştim. Şurada yirmi altıyı test etmiştik. Şimdi e, videoyu derinlemesine dalmadan önce arkadaşlar sizlerden her zaman rica ettiğim bir şey var. İzlediğiniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dostlarım, e, sizin ücretsiz desteklerinize ihtiyacım var. O yüzden bana ücretsiz desteklerinizi çok görmeyin. İzlediğiniz videoyu beğenerek kanalıma lütfen abone olun. Bakın ekranın şu sağ alt köşesine abone ol butonu var. Üstüne üstüne gelip bir saniye, bir saniye, bir saniyenizi alır e, abone olmak. O yüzden şimdiden abone olan, beğeni atan kardeşlerimin ellerine, kollarına sağlık. Şimdi dostlar, bugün herhangi bir olumlu haber yok. Olumsuz haber de yok. Ama gece saatlerinde şöyle bir saçmalığa denk geldik. Bakın gece saatlerinde şöyle şöyle bir saçma olaya denk geldik. Burada yirmi dokuzlarda arkadaşlar biliyorsunuz şurada otuz bir sekseni test ettik gündüz saatlerinde. Ben burada canlı yayındaydım. Ee, gündüz saatlerinde otuz bir sekseni gördük. Ondan sonrasında Binance yakım haberini açıkladıktan sonra şuralarda arkadaşlar, şuralarda yakım haberi, pardon şuralarda şöyle evet saat on iki bir civarı açıklandı. Ee, buralardan sonra bir düşüş gerçekleşti. Sonra yine toparlanma içerisine girerken otuz biri zorlarken geriye çekilme devam etti. Akşam saatinde buralara, gece saatinde de buralara düştü. Arkadaşlar bu şerefsizler öyle bir ayarlamışlar ki bakın saat üç, üç mumu bu, kapanış mumu. Kapanış mumunda Lunca bastılar satışı, bastılar satışı ve bu hale getirdiler. Dün baya bir araştırma yaptım. Yani bir, bir buçuk saat arkadaşlar Twitter, e, community'nin işte topluluğun e, hesabına baktım, inceliyorum, haberlere bakıyorum. Yok. Herhangi bir olumsuz haber yok. Göremedim yani. Bunun tamamen ben bir balina satışı olduğunu düşündüm. Akabinde de zaten Telegram hesabımızdakileri uyardım. Dedim ki bu bir balina satışına benziyor. E, satalım mı dediler orada. Yani dedim bence bekleyin. Yani yatırım tavsiyesi değil, sinyal yönlendirme değil. Bence bekleyin. Bu balina satışı tekrar toparlayabilir dedim. Neyse ki kendini biraz toparladı. Buralara geldi tekrar. Şu anda yirmi dokuzu tekrar zorlamak üzereyiz. yirmi sekizin üstünde kaldığımız sürece her şey iyi dostlar. yirmi sekizin üstünde kalmamız lazım. yirmi sekizi kırmaması lazım. yirmi sekizin üstünde kaldığımız sürece hedefimiz otuz bir olacak. Şu otuz birin bir üstüne kendimizi atsaydık her şey süper olacaktı. otuz birden sonra otuz üç kademeli olarak otuz altı direnci var. Sonrasında da arkadaşlar kırkın üstüne kendimizi atıp oralarda beklersek yeni A T H yani yeni rekorlar içten bile değil. Dostlar şu anda yirmi sekiz desteğimiz çok önemli. Desteği şu anda zorluyor. yirmi sekizi.
Kırılmaması lazım. Şimdi olumlu bir atak var bu dakikalarda. Bundan sonra şöyle devam etmesi halinde dediğim gibi otuz birin üstünde kalırsak işler güzel yerlere gidebilir. Dostlar şimdi e, Lunc Dünyamız diye ben bir Telegram kanalı açtım. E, bilmeyenler için söyleyeyim. E, Lunc Dünyamız adıyla isteyen kardeşlerim bizim sohbetlerimize katılabilirsiniz. Lunc yatırımcılarının birleştiği ve sohbet ettiği bir platform bu. Herkese açık, kanala katılan herkes sohbetlerimize katılabilir. Telegram'da Lunc Dünyamız yazarak ya da bu videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini e, paylaşacağım. Linke tıklayarak kaydınızı oluşturabilirsiniz. Şu an altı yüz yetmiş bir gözüküyor. Yenileyelim bakalım kaç kişi olmuşuz. altı yüz doksan üç kişi olmuşuz. Arkadaşlar neredeyse yedi yüz kişiye yaklaşmışız. E, ben bu yola çıkarken tek başımaydım arkadaşlar. Videolarımı beğendiniz. Çok şükür ki büyüdük ve büyümeye de devam ediyoruz. Bu Telegram fikri kafama yattı. E, Lunc Dünyamız adıyla açtım zaten. E, Lunc yatırımcılarını e, hani sohbetlerimizi gerçekleştirelim, haberleri hızlı şekilde birbirimize aktaralım diye e, böyle bir kanal açmak istedim. Bu kanal öyle bir hale geldi ki arkadaşlar inanamayacağım, inanamayacağım şekilde büyümeye ve insanlarla dolmaya başladı. Bu bana öyle bir büyük hayaller kurdurdu ki bunları sizlere paylaşmak, sizlerle paylaşmak istedim. Ben bu te- Telegram kanalında çok büyük işler başaracağımıza inanıyorum. Bana bu umudu aşılayan sizlersiniz. Küçük bir fikirle yola çıktık ama şu an koskoca hayaller kuruyoruz arkadaşlar. Kısa sürede yedi yüz kişiye ulaştık. Böyle giderse üç ayda iki yüz bin kişi olacağız. Ee, yani bu ne demek biliyor musunuz dostlar? Ne, değil Lunc'a Bitcoin'e bile yön verecek sayıya ulaşmamız anlamına geliyor. Ee, yine söylüyorum, Telegram'da e, Lunc Dünyamız yazarak Lunc Dünyamız yazarak kanala katılabilirsiniz ya da videonun açıklama kısmına Telegram linkimizi koyacağım. Linke tıklayarak direkt katılabilirsiniz. Şimdi biraz geri çekilme yaşanıyor. Dostlar dediğim gibi olumsuz hiçbir haber yok. Şöyle yakımlara bakalım. Yakımlarda e, yani Binance'in desteğinden hariç hiçbir destek yok. Geçen hafta şurada beş nokta altı milyar yaktı. iki milyon dolara yakın. Dün de bir milyon dolara yakın bir yakım gerçekleşti. üç milyar adet. Dostlar Twitter'da bakıyorum Coinbase'e yüklenmeler var. Hiçbir şekilde ne listeleme ne de yakımlarla alakalı ya da topluluğa hiçbir şekilde cevap bile vermiyor. Eğer Coinbase'de varsanız lütfen o borsadan çıkın. Coinbase'de işlem yapmayın. Hiçbir şekilde bize destek vermiyorlar. Binance harici hiçbir borsa arkadaşlar yakıma destek vermiyor. Hiçbir borsaya bakın, hiçbir borsa yakıma destek vermiyor. Sadece Binance gerçekleştiriyor şunu. Arkadaşlar bu Binance'in yakımı, bu da Binance'in yakımı. Ya bu adamlar bize destek veriyor. Siz neden onlara destek vermiyorsunuz? B T C Türk'te işlem yapan kardeşlerim, e, Paribu'da işlem yapan kardeşlerim, bir tek sende işlem yapan kardeşlerim. Lütfen sizlerden ricam. Bakın Binance'e geçin. Binance referans linkimi, bakın Binance referans linkimi bu videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Lütfen e, referansını ücretsiz kaydınızı oluşturun. E, Bitcoin alım satımlarına hiçbir şekilde komisyon ödemiyorsunuz. Bu komisyonlardan kurtuluyorsunuz dostlar. Sizlerden haraç kesen komisyonlardan kurtuluyorsunuz. Ayrıca e, bu e, yakımlar neden az çıktı onu da size söyleyeyim. Maker işlemlerinde, yani Lunc'un Maker işlemlerinde Binance komisyon almıyor. Yani yapıcı işlemlerinde komisyon almıyor. Bu yüzden yakımlar biraz e, düşük kalıyor. Yani arkadaşlar LUNC alırken bile adamlar sizden komisyon almıyor dostlar. Bakın LUNC alırken bile sizden komisyon almıyor Binance. O yüzden e, Binance'e işlem yapmanız lazım dostlarım. Bakın biz onlara destek verelim, onlar da bize destek veriyor. Sizlerden rica ediyorum, Binance'e işlem yapın. Oradan işlem al satlarınızı yaparsanız yakıma daha çok destek vermiş olursunuz. Ya elinizdeki coin'in değerlenmesi için bunu yapmak zorundayız dostlar. O yüzden yine sizlerden rica ediyorum. Bu videonun açıklama kısmına Binance referans linkimi paylaşacağım. Kaydını oluşturup alsat yaparsanız da dostlar benim ücretsiz grubuma girebilirsiniz. Benim bir ücretsiz grubum var. E, bu ücretsiz gruba katılarak benim alsatlarımdan ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Instagram hesabıma bakabilirsiniz. Ya en azından bu adam neler kazandırıyor, ne yapıyormuş diye Instagram hesabımı bir kontrol edebilirsiniz dostlar. Şimdi LUNC geri çekilmemesi lazım. Buradan ileriye kendini atıp otuz bir direncini zorlamamız lazım arkadaşlar. Yoksa e, şu an için buralarda kalması düşüşü getirir. E, yirmi sekiz tehlikeli bölge. Ben buralarda kalmasını istemiyorum. Yani yirmi dokuzda kalsın en azından. Oralarda e, takılsın. Çünkü şu anda buralarda kalması demek arkadaşlar e, yatırımcıların e, korkup satması anlamına geliyor. Dün de dediğim gibi bu balina operasyonunda yine milleti silkelediler. E, panik satışı yapanlar patladı. Altta sattılar. Bakın burada sattılar. Şimdi buralara geldi. Buralardan alırlarsa ellerindeki adetleri düşürmüş olacaklar. Her zaman söylüyoruz, panik satışı yapmayın. Zaten çöküşün ardından gelen bir coin bu dostlar. Yani bir yerde kendini toparlayacaktır. Haliyle e, elinizdeki mal varlıklarına lütfen sahip çıkın. E, yine söylüyorum arkadaşlar, e, Telegram kanalımıza e, Lunc Dünyamız yazarak katılabilirsiniz. Ya da bu videonun açıklama kısmına Telegram kanalımızın linkini koyacağım. Linke tıklayarak kanala gelebilirsiniz. Lütfen dostlar çıkarken bakın yine söylüyorum, şu altta abone ol sekmesi var. Üstüne bir saniyede abone olabilirsiniz. Videoyu da beğeni atmayı unutmayın. Çıkarken buraya kadar geldiyseniz dostlar hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın dostlarım.